Merhaba arkadaşlar, bugün altıncı sınıf M E B yayınları sayfa üç yüz iki ve üç yüz üçteki çalışma sayfasını çözmüş olacağız. Birinci sorumuzda hızla başlıyoruz. Aşağıda istenen dönüşümleri yapınız demiş. Burada arkadaşlar alan birimleri arasında dönüşümler yapacağız. Her birimde iki sıfır yani yüz ile çarpılıp yüze bölündüğünü unutmuyoruz. Yukarıya doğru metrekareden kilometre kareye doğru giderken bölme işlemi yani silme işlemi yapılır. Aşağıya doğru inişlerde ise iki sıfır ekleme veya yüz ile çarpma işlemi uygulanır diyoruz arkadaşlar. Burada metrekareden kilometre kareye geçişte birinci örneği zaten kitabımız çözmüş. Biz de tekrar edelim. Metrekareden kilometre kareye geçişte yukarıya doğru gittiğimiz için silme işlemi uygulanacak. Arada dekametre, hektometre ve kilometre kare olmak üzere üç basamak olduğu için her basamakta ikişer tane sıfırdan toplamda altı sıfır silinmesi gerekiyor. altı tane sıfır sildiğimizde bakın sadece elli iki kaldı. O yüzden elli iki kilometre kareye eşit. Burada olduğu gibi bir milyona bölerek de cevaba ulaşabilirsiniz. Bölme yaparak da sıfır silerek de cevaba ulaşılabilir diyoruz arkadaşlar. İkinci ifademize baktığımızda metrekareyi kilometre kareye çevireceğiz. Yine aynı üç basamak var. O yüzden altı tane sıfır silinecek. üç tane sildim, iki tane daha sildim, beş tane silindi. Geriye bir tane hakkımız kaldı. Eğer silinecek sıfır yoksa virgül devreye girer. Bir basamak virgül geldiğimizde buraya virgül, başına da sıfır gelecek. Yani sıfır virgül sekiz kilometre kare olarak ikinci sorumuzun cevabı çıkmış oldu. Üçüncü ifademe geçtiğimde yine metrekareden kilometre kareye yani üç basamak var. Toplamda altı tane sıfır silinmesi gerekir. Ama burada bakın gördüğünüz gibi silecek sıfır yok. O zaman altı basamak virgül geçmemiz lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı basamak geçtiğimde buraya virgül koydum. Boş kalan basamaklara sıfır yerleştirmem gerekir. Başına da bir sıfır, yani sıfır virgül sıfır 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 kırk sekiz şeklinde kilometre kare olarak cevabını bulmuş olduk arkadaşlar. Üçüncü sorumuzun cevabını. Dördüncüye baktığımızda bu sefer kilometre kareden metrekareye yani aşağıya doğru bir iniş var. Yine üç basamak hektometre, dekametre ve metrekare. O yüzden bu seferse altı tane sıfır eklenecek. üçün yanına altı tane sıfır eklediğimizde arkadaşlar cevabımız üç milyon olarak bulunmuş oldu dördüncü ifademizde. Beşinciye geçtiğimizde yine kilometre kareden metrekareye altı tane sıfır eklenmesi gerekir. Bir basamak önce sıfır atmadan önce virgülden kurtarıyorum. Bir basamak virgülden kurtardım. Geriye beş hakkımız kaldı. beş tane sıfır yazacağız. altının yanına beş tane sıfır yazdığımızda altı yüz bin metrekare olarak cevabı bulmuş olduk arkadaşlar. Bir sonraki seçeneğimizde yine kilometre kare metrekare aşağıya doğru üç basamak yani altı tane sıfır eklenecek. Önce virgülden kurtarıyorum. bir, iki, üç basamak virgülden kurtardım. Geriye üç hakkımız kaldı. on ikinin yanına üç tane sıfır eklediğimizde ise on iki bin metrekare olarak cevabı bulmuş olduk arkadaşlar.
Diğer ifademe geçtiğimizde on beş metrekare santimetre kare. Arada bakın aşağıya doğru desimetre kare santimetre kare iki basamak var. O zaman toplamda dört tane sıfır eklenmesi gerekir. on beş, dört tane sıfır eklediğimizde yüz elli bin santimetre kare olarak cevaba ulaşmış olduk. Bir sonrakinde yine metrekare santimetre kare dört basamak dört tane sıfır eklenecek. Önce virgülden kurtardım. Bir hakkımız gitti. Geriye üç hakkımız kaldı. yüz kırk üçün yanına üç tane sıfır eklediğimizde de cevabımız yüz kırk üç bin olarak yüz kırk üç bin santimetre kare olarak bulunmuş oldu diyoruz. Birinci sorumuzun cevaplarında. Devam edelim aşağıya doğru arkadaşlar. Devam ettiğimizde yüz santimetre kare kaç metrekaredir? Bu sefer santimetre kare metrekare yukarıya doğru gideceğiz. İki basamak var, desimetre kare metre, e, desimetre kare metrekare olmak üzere dört tane sıfır silinecek. Sildiğimizde üç tanesini sildim. Bir hakkım daha var. O yüzden virgül devreye girecek. Virgül buraya koydum. Başına da sıfır geldi. Yani sıfır virgül iki metrekare olarak cevabımıza ulaşmış olduk. Burada bir öncekini unutmuşuz arkadaşlar. Bunu cevaplamış olduk. Şimdi bir öncekini cevaplayalım. yüz santimetre kareyi metrekareye çevirirken yine aynı zaten. iki basamak var. dört tane sıfır silinecek. iki tane sildim. iki basamakta virgül devreye girecek. bir, iki basamak virgül devreye girdi. Buraya virgül, boş kalan yere sıfır, başına da sıfır, yani sıfır virgül sıfır bir şeklinde metrekareye çevrilmiş oldu bu iki ifademiz diyoruz. Bir sonrakinde yine santimetre kare metrekare dönüşümü var. Yine dört tane sıfır silinecek. Silinecek sıfır olmadığı için dört basamak giriyor, virgül kaydıracağız. bir, iki, üç, dört. Buraya virgül koyduk. Buraya araya boşluklara sıfır, başına da sıfır, yani sıfır virgül sıfır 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 beş metrekare şeklinde cevabımız çıkmış oldu arkadaşlar. Bir sonrakinde kilometre kareyi metrekareye çevirme. Yukarıda da vardı. üç basamak vardır. Hektometre, dekametre, metrekare. Her basamakta iki tane sıfır olduğu için altı tane sıfır eklenmesi gerekir. yirmi altı kilometre kareye altı tane sıfır eklediğimizde yirmi altı milyon metrekare olarak cevabımıza ulaşmış olduk. Bir sonrakinde santimetre kareyi milimetre kareye aşağıya doğru bir iniş var. O yüzden yine sıfır eklenmesi gerekir. Santimetre kareden milimetre kareye bir basamak var. O yüzden iki tane sıfır eklenecek. Cevabımız dokuz yüz milimetre kare olarak cevabımız bulunmuş oldu. Bir sonrakinde yine santimetre kareden milimetre kareye bir basamak var. iki sıfır eklenecek. Önce virgülden kurtardım. Sonrasında sıfır eklediğimizde otuz milimetre kare olarak cevaba ulaşmış olduk. Bir sonrakinde arkadaşlar yine santimetre kare, bu sefer pardon metrekareymiş. Santimetre kareden metrekareye desimetre kare metrekare iki basamak var. Yukarıya doğru çıktığım için dört tane sıfır silinmesi gerekir. Silinecek sıfır yok, virgül kaydırılacak. bir, iki, üç, dört basamak kaydırıldığında buraya virgül, başına sıfır, boş kalan yerlere de sıfır yazılması gerekli arkadaşlar. Yani cevabımız sıfır virgül sıfır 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 beş şeklinde bakıyorum. iki, dört, beş tane, iki, dört, beş tane sıfır gelmiş oldu. Cevabımız bu şekilde belirlenmiş oldu arkadaşlar. Bir sonrakinde milimetre kareyi santimetre kareye yine yukarıya doğru çıkış var. Bir basamak. Bir basamakta sadece iki tane sıfır silinir arkadaşlar. iki tane sıfırı sildiğimizde on bir santimetre kare olarak cevaba ulaşmış olduk. Milimetre kareyi santimetre kareyi yine yukarıya doğru bir basamak çıkacağız. iki tane sıfır silinecek. Bir tane sildim. Bir basamakta virgül devreye girdi. Yani sıfır virgül iki şeklinde buraya virgül başına sıfır geldiği için sıfır virgül iki santimetre kare şeklinde cevabımıza ulaşmış olduk arkadaşlar. Biraz daha aşağıya kaydıralım. Evet. üç milyon milimetre kare kaç metrekaredir? Milimetre kareden metrekareye, santimetre kare, desimetre kare, metrekare üç basamak var. Yukarıya doğru çıktığım için altı tane sıfır silinecek. altı tane sıfırı sildiğimizde cevap üç metrekare olarak bulunmuş olur. Yine milimetre kareden metrekareye altı sıfır silinecek demiştik. dört tanesini sildik. iki tane hakkımız kaldı. bir, iki basamak kaydırdığımızda buraya virgül geldi. Buraya sıfır, başına da sıfır, yani sıfır virgül sıfır altı şeklinde metrekare olarak cevaba ulaşmış olduk arkadaşlar. Metrekareyi milimetre kareye çevireceğiz bu sefer. Bu sefer tam tersi desimetre, santimetre, milimetre olmak üzere üç basamak aşağıya iniyorum. O yüzden altı basamak sıfır eklenecek. dördün yanına altı tane sıfır eklersem dört milyon milimetre kare olarak cevaba ulaşmış oldum. Son olarak arkadaşlar sıfır tam yüzde sekiz milimetre metrekare kaç milimetre karedir? Yine metrekareyi milimetre kareye çevirirken aşağıya doğru üç basamak inildiği için altı tane sıfır eklenecek. Önce virgülden kurtarıyorum. bir, iki, geriye dört hakkımız kaldı. sekizin yanına dört tane sıfır eklediğimizde seksen bin milimetre kare olarak birinci sorumuzun cevabını tamamen bitirmiş olduk arkadaşlar diyoruz. İkinci sorumuza geçtik. Aşağıda verilen işlemleri ve istenen dönüşümleri yapınız demiş. Burada arkadaşlar farklı birimler verilmiş. Aynı birime çevirerek toplama işlemi yapacağız. Bakın santimetre kare verilmiş, metrekare toplamında santimetre kare istemiş. O yüzden santimetre kareye çevireceğiz. Zaten bu dönüşmüş santimetre kare, üç santimetre kare. Bunda bir herhangi bir işlem yapmayacağız. Metrekareyi santimetre kareye çevirmem lazım. Desimetre, santimetre iki basamak var. O yüzden aşağıya doğru indiğim için dört tane sıfır eklenecek. ikinin yanına dört tane sıfır eklediğimizde yirmi bin yapar. yirmi bin ile de üçü topladığımızda yirmi bin üç santimetre kareye eşit olmuş oldu. Birinci de zaten cevabını bize vermiş dedik. Diğerlerini biz yapalım arkadaşlar.
Şöyle aşağı indirdim. Metrekare, santimetre kare, milimetre kare. Bizden milimetre kare istediği için ikisinde de dönüşüm yapmam lazım. Metrekareyi milimetre kareye çevirirken üç basamak var. Aşağıya doğru indiğimiz için toplamda altı tane sıfır eklenecek. Yani bu altı milyon oldu. Santimetre kareyi milimetre kareye çevirirken bir basamak var sadece aşağıya doğru. O yüzden iki tane sıfır eklenecek. beş yüzün yanına iki tane sıfır eklediğimizde elli bin oldu. Bu ikisini topladığımızda altı milyon elli bin cevabına ulaşacağız. altı milyon, evet, altı milyon elli bin. Şurada bir sıfır şöyle yazacağız. altı milyon elli bin şeklinde yazmamız lazım milimetre kare olarak. Cevabımız altı milyon elli bin. Diğerine geçtiğimizde arkadaşlar metrekare istemiş. Zaten bu metrekare verildiği için bunda herhangi bir işlem yapılmayacak. Kilometre kareyi metrekareye çevirirken aşağıya doğru dekametre, hektometre, dekametre, metrekare üç basamak, toplamda altı sıfır eklendi. Yani bu ifademiz beş milyon oldu. beş milyonla altı bin toplandığında beş milyon altı bin şeklinde cevabımız çıkmış olacaktır. Bu iki sayıyı topladığımızda beş milyon altı bin metrekare olmuş oldu. Üçüncü sorumuzun cevabı. Dördüncü sorumuza geçtik. Kilometre kare istenmiş. Burada bu kilometre kare verilmiş. Bunda herhangi bir işlem yapmayacağız. Artı metrekareyi kilometre kareye çevirirken yukarıya doğru üç basamak var. Dekametre, hektometre, kilometre. O yüzden altı tane sıfır silinmesi lazım. beş tane sildim. Bir basamakta virgül devreye girdi. Yani sıfır virgül üçe eşit oldu. sıfır virgül üç oldu bu. Topladığımızda üç virgül üç şeklinde cevap çıkmış oldu. üç ile sıfır virgül üçü topladığımızda üç virgül üç yapar. üç virgül üç kilometre kare olarak cevabımıza ulaşmış olduk dördüncü sorumuzun cevabında. Beşinciye geçtik arkadaşlar. Şöyle aşağıya kaydırıyorum birazcık. Beşinciye baktığımızda on metrekare eksi üç santimetre kare kaç metrekaredir? Metrekare istedi. Bunda bir herhangi bir işlem yok. Santimetre kareyi metrekareye çevirmem lazım. Burada yukarıya çıkacağız. Desimetre kare, metrekare. Yani iki basamak yukarıya çıkıyorum. İki basamak çıktığım için de toplamda dört tane sıfır silinecek. Silinecek sıfır olmadığı için virgül devreye girer. bir, iki, üç, dört. Buraya virgül geldi. Başında sıfır, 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 sıfır. Yani ondan sıfır virgül sıfır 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 üçü çıkarmamız istenmiş metrekare olarak. Çıkarırken arkadaşlar burada ondan bu ifadeyi çıkardığımızda virgüller alt alta gelecek şekilde yapabilirsiniz veya direkt şu şekilde cevabı da görebilirsiniz. dokuz tam dokuz yüz dokuz bin dokuz yüz doksan yedi şeklinde cevabımıza ulaşabilir miyiz? Hemen bakıyorum. sıfır virgül üç eklediğimizde burası tamamen on olur. Doğru olur. O zaman cevabımız doğru olmuş oldu. Biraz kafadan yapması riskli olabilir sizin için. Siz alt alta yazarak işlem yapabilirsiniz bu soruyu çözmek için diyoruz arkadaşlar. Birazcık virgül sayılarda çıkarma tehlikeli bir kısımdır dedik. Bir sonrakine geçtiğimizde metrekare istemiş. Santimetre kareyi metrekareye çevirmem lazım yine. Yukarıda olduğu gibi dört basamak sıfır silinecek. iki tane sildim ama iki tane daha silmem gerekiyor. O yüzden virgül devreye girdi. bir, iki, cevap sıfır virgül sıfır dört çıktı. O zaman beş metrekareden sıfır virgül sıfır dördü çıkarmam lazım bu soruda. Yine yukarıda olduğu gibi cevabımız dört virgül doksan altı metrekare olarak bulunmuş olur diyoruz bu çıkarma işlemini yaptığımızda. Eğer çıkarma işlemlerinde virgüllü sayılarda takılıyorsanız alt alta işlem yapmanızı öneriyoruz arkadaşlar. Bir sonraki sonuncu ifademe geçtiğimizde santimetre kare istemiş. Zaten bu otuz olarak verilmiş santimetre kare. Bunda bir işlem yok. Burada milimetre kareyi santimetre kareye çevirmem lazım. Bir basamak yukarıya çıktığım için iki tane sıfır silinecek. Silinecek sıfır olmadığı için virgül devreye girdi. bir, iki. Buraya virgül başına sıfırlar geldiği için yine bu da sıfır virgül sıfır dört olarak bulunmuş oldu. Şimdi otuzdan bu ifadeyi çıkardığımızda geriye yirmi dokuz tam doksan altı kalmış olacak. Yani cevabımız yirmi dokuz tam yüzde doksan altı santimetre kare olarak bulunmuş oldu. Bu üçünde arkadaşlar dikkat edelim. Çıkarma işlemleri birazcık tehlikeli. O yüzden alt alta yazarak da bu işlemleri yapabilirsiniz diyoruz arkadaşlar. Ve bu sayfadaki çalışmalarımızı tamamlamış olduk. üç yüz üçüncü sayfadaki alıştırmalara geçtik. Birinci sorumuza baktığımızda sıfır tam yüzde bir kilometre karelik dikdörtgen şeklindeki parkın krokisi çizilecektir. Krokide her birim kare parkın yüz metrekarelik alanını göstereceğine göre kroki kaç birim karedir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi bir dikdörtgen şeklinde park varmış ve buna biz, bizim alanı verilmiş. Bu alanı sıfır tam yüzde bir kilometre kareymiş ve her bir parçaya ayrılacakmış. yüz metrekarelik parçalara ayrılacakmış. Kaç tane parça olduğunu sormuş. Şimdi bunların her birisi yüzer metrekarelikmiş. Parçaların her birisi yüz, yüz, yüz ve toplamda sıfır tam yüzde bir kilometre karelik alanı tamamlayacak. O zaman bölme işlemi yapmamız lazım. Ama birimleri birbirine çevirerek bu kilometre kareyi önce metrekareye çevirelim. sıfır virgül sıfır bir kilometre kare eşittir. Metrekareye çevrilirken hektometre, dekametre, metrekare olmak üzere üç basamak var. Yani altı tane sıfır eklenecek. Önce virgülden kurtarıyorum. bir, iki. Sonra dört tane sıfır eklediğimizde yani cevabımız beş tane oldu. Bir eksik. on bin metrekare oldu. on bir, on bin metrekarenin içerisinde kaç tane yüz metrekare var? Onu bulmamız lazım. O zaman bölme işlemi yapıyoruz. on bin metrekareyi yüze böleceğiz. Kaç tane olduğunu bulmak için. yüzün içinde yüz bir defa. Buradan çıktı sıfır sıfır sıfır. Burada iki tane sıfırı buraya eklemiş oldum. O zaman cevap yüz oldu. yüz adet birimden birimden oluşur şeklinde cevabımızı bulmuş olduk. yüz adet birimden oluşur. Bunu önce metrekareye çevirdim. Ardından yüze böldüm arkadaşlar. Cevap da yüz çıkmış oldu. O zaman yüz adet birim kareden oluşur diyoruz. Ee, bu şeklimiz, cevabımız bu şekilde bulunmuş oldu birinci soruda dedik. İkinci sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. A B C üçgeninde A C diktir B C'ye, tamam. B C yüz milimetre, D C otuz milimetre, A C yüz yirmi milimetre ise sarı bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi burada burası otuz verilmiş. D C uzunluğu ve A C'nin yüz yirmi, yani buranın tamamının yüz yirmi olduğu verilmiş. O zaman yüz yirmiden otuzu çıkararak doksan olarak şu kısmı A D uzunluğunu buluruz. doksan milimetre. Şimdi sarı bölgenin alanını sorulduğu için sarı bölgenin alanı nasıl bulunacak arkadaşlar? Üçgenin alanı yükseklik çarpı taban uzunluğu bölü iki. Yani alan eşittir. Sarı bölgenin alanı eşittir. Yükseklik yüz milimetre çarpı taban uzunluğu doksan milimetre bölü ikiden buranın alanını bulmuş olacağız. Burada yüzde doksanı çarptığımızda dokuz bin yapar. Bunu da ikiye böldüğümüzde dört bin beş yüz milimetre kare olarak cevap bulunmuş olur. Milimetre kare. Ama bize soruda santimetre kare istemiş. Yani dört bin beş yüz milimetre kareyi milimetre kareyi santimetre kareye çevirmem lazım. Santimetre kare için yukarıya çıkıyorum. Bir basamak yukarıya çıktığım için iki tane sıfır silinir. Bundan iki tane sıfır sildiğimizde kırk beş santimetre kare olarak cevaba ulaşmış oluruz. Burada tehlikeli kısım şu arkadaşlar. Alanı buldunuz dört bin beş yüz milimetre kare. Ama soruda bize santimetre kare olarak sordu. Oradaki tuzağa dikkat edin. Milimetre kareyi en sonki işlemde santimetre kareye çevirmemiz gerekiyor. İkinci sorumuzun cevabında cevap kırk beş çıkmış oldu. Üçüncü soruya geçtim arkadaşlar.
Zehra Hanım sıfır tam binde iki kilometre karelik bahçesini ağaçlandıracaktır. Her beş metrekarelik alana iki ağaç dikeceğine göre Zehra Hanım'ın kaç ağaca ihtiyacı vardır? Birinci soruya benziyor arkadaşlar. Bu kadarlık alanı her alanda, bahçede her beş metrekarelik alana ağaç dikecekse bunun içerisinde kaç tane beş metrekarelik alan var onu bulmam lazım. Önce kilometre kareyi metrekareye çevireceğiz. sıfır virgül sıfır sıfır iki kilometre kare eşittir. Metrekareye çevirirken altı sıfır vardı. bir, iki, üç virgülden kurtardı. üç tane sıfır ekleyeceğiz. Yani iki bin metrekareye eşit bu ifade. İçerisinde kaç tane beş metrekarelik alan var? iki bini beşe bölmem gerekir. yirminin içerisinde dört defa sıfır, sıfır, iki tane sıfır aşağı indim. iki tane sıfır buraya ekledim. dört yüz tane beş metrekarelik alan var. Bu dört yüz tane alana her birine iki tane ağaç dikileceği için dört yüz ile ikiyi çarparak toplam kaç tane ağaca ihtiyacı olduğunu belirleyebiliriz. dört yüz ile ikiyi çarptığımızda sekiz yüz yapar. sekiz yüz ağaca ihtiyaç vardır. Vardır şeklinde cevabı bulmuş olduk. Dikkat gereken bir soru. Önce metrekareye çeviriyorum. Sonra bu metrekare içerisinde kaç tane beş metrekarelik alan vardır? Bölme yaparak onu buldum. Sonra da her bir bu alana iki tane ağaç dikeceği için dört yüzde de ikiyi çarparak sekiz yüz ağaç cevabına ulaşmış olduk arkadaşlar. Üçüncü soruyu tamamladık. dörde geçtim arkadaşlar. Son sorumuz. Bir paralel kenar verilmiş. D E diktir A B'ye, D C yüz otuz, A E altmış, D E sekiz, taralı alanın ne kadar olduğu milimetre kare olarak <clears throat> sorulmuş bize arkadaşlar. Şimdi burada paralel kenarın tamamının alanını bulup beyaz kısmı çıkarırsam, üçgenin alanını çıkarırsam taralı alanı bulmuş olurum. Öncelikle burası yüz otuz ise buranın da tamamı yüz otuzdur paralel kenardan. Paralel kenarın alanı eşittir taban uzunluğu çarpı yükseklik. yüz otuz ile yüksekliği çarpacağım ama burada bir işlem yapmam lazım arkadaşlar. Bakın milimetre milimetre santimetre verilmiş. O zaman bu sekiz santim önce milime çevirmem lazım. Bir basamak aşağıya indiğim için seksen milime eşit. Dikkat edin, kare yok bu ifadede. sekiz santimi milimetreye çevirirken seksen milimetre olur. Eğer kare yazsaydı burada santimetre kare, onu çevirirken iki tane sıfır, ama kare yoksa tek sıfır eklememiz gerekiyor. Bu dikkat gereken bir kısım arkadaşlar. Yani sekiz santim seksen milimetreye eşittir. yüz otuz ile sekseni çarptığımızda tamamının alanını bulmuş oluruz. sekiz kere üç yirmi dört, dördü elde var iki. sekiz kere bir sekiz, iki daha on yapar. yüz dört yaptı. iki tane de sıfır var. Yani on bin dört yüz milimetre kare olarak Tamamının alanını buldum. Şimdi üçgenin alanını bulup çıkaracağız. Üçgenin alanı iki dik kenar, dik üçgen olduğu için iki dik kenarın çarpımının yarısına eşit. Yani seksen ile altmışı çarpıp yarısını almayı unutmayın. Üçgenin alanında yarısını almak var. seksen ile altıyı çarptığımızda kırk sekiz, iki sıfır, dört bin sekiz yüz ikiye böldüğümüzde iki bin dört yüz milimetre karede onun alanını bulmuş oldum. Bizden taralı alanını istediği için on bin dört yüzden iki bin dört yüzü çıkarmam lazım. En son işlem olarak on bin dört yüzden iki bin dört yüzü çıkardığımızda sıfır, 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 sıfırdan iki çıkmaz, ondan iki çıktı sekiz. Burada da sıfır kaldı. Yani sekiz bin milimetre kare olarak cevaba ulaşmış olduk son sorumuzda arkadaşlar. Burada en önemli detay önce santimetreyi milimetreye çevirmek. Burada çok önemli. Ardından da paralel kenarın tamamının alanını bulup üçgenin alanını çıkararak cevaba ulaşmaktı. Cevabımız da sekiz bin metre, milimetre kare olarak bulunmuş oldu diyoruz. Burada üç yüz iki ve üç yüz üçteki çalışmaları tamamlamış olduk arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.